Bakiki'ye hoş geldiniz sevgili gençler. Gençler, e, kareköklü sayılar, üslü sayılar konusu ortaya karışık bir konu tekrarı yapalım istedik. Buyursunlar efendim. İlk sorumuz A kare eşittir yirmi eşitliğini sağlayan A değeri hangisi olamaz? Şimdi bu A kare e, eşittir yirmi demek. A çarpı A eşittir yirmi. Yani A iki defa yan yana çarptığımızda sonucu ne olması lazım? yirmi olması lazım. Şimdi buradan bakalım. A yerine iki kök beş, iki kök, buradaki A yerine de iki kök beş yazdığımızda yirmi oluyor mu? Onu bir inceleyelim. Kareköklü sayılarda çarpma yapılırken katlar birbirleriyle, yani şu ikisi iki çarpı iki dört, kök içerisinde beş çarpı beş yirmi beş, dört çarpı beşten yirmi beş de dışarıya beş çıkıyor e, kısmını söylemeyelim bir daha. Cevap yirmi oluyor. Ee, biz şöyle baktığımızda eksi iki kök beş, kök yirmi ve iki kök on. Şu Diyarbakır şıkkına bir bakalım. Diyarbakır şık falan yok ama biz yine sonda olduğu için Diyarbakır kavramını kullandık. Bu ne demektir? A çarpı A eşittir yirmi demiş ya. A yerine iki kök on yazalım. iki kök on, iki kök on acaba yirmi oluyor mu diye. iki çarpı iki dört, kök içerisinde yüz, dört çarpı yüz de dışarıya on çıkıyor. Ne oldu? kırk oldu. Demek ki A gördüğümüz yere iki kök on yazarsak cevabı yirmi bulamıyoruz. Demek ki cevabımız iki kök ondur. Bir sonraki sorumuz ise aslında buna ben altın soru diyeyim. Altın soru. Niye altın soru? Çünkü bu soruyu bu kadar karışık kuruşuk soruların içerisinde bu soruyu çok duyuyoruz. Ee, hocam kök sıfır nedir? Kök bir nedir? Sevgili gençler, kök sıfır sıfırdır. Kök bir de birdir. Cevabımız birdir. Ve bir altın soru daha gelsin istiyorum. Altın soru. Ee, hangi sorudan, hangi soru tiplerinden? Örneğin o, e, ne olsun? otuz altının karesi kaçtır? Ve otuz altının kare kökü kaçtır? Bu soruya, bu soruya ben ne dedim? Şu ikisi tek soru olarak Bir altın sorular, çift, iki tane soru olarak hazır. otuz altının karesi demek, otuz altının karesi demek, otuz altı çarpı otuz altı demektir. Çarpıp sonucu bulacaksınız. Ama otuz altının kare kökü demek, kökün için bakın kare kökü demek, kök içerisine alacaksınız. otuz altı, tabii ki bu da kare, şey otuz altı da dışarıya altı çıkıyor. Demek ki otuz altının kare kökü altıdır. Mesela e, otuz beşin karesi ne olur? Yine bunun benzeri veya otuz beşin kare kökü ne olur? otuz beşin karesi demek otuz beş çarpı otuz beş demektir. Cevap budur. Ancak şu, şu ifade karekökü nedir sorusunun cevabı var olan sayıyı kök içerisine alın demek oluyor. Peki bu kök otuz beş dışarı çıkıyor mu? Hayır. Demek ki otuz beşin karekökü kök otuz beştir. Çünkü kök, kök otuz beş, pardon otuz beş dışarı çıkmıyor. Demin otuz altı altı olarak dışarı çıkıyordu. Bunlara altın soru diyorum. Bir daha bu soruları duymak da istemiyorum. Ee, sıradaki sorularımız A kök beş, B e, kök kırk beş olmak üzere hangisi irrasyonel bir sayıdır? Burada genelde çarpma ve bölme durumunda olanlar aslında irrasyoneli ortadan kaldırıyor. E, toplama ve e, çıkarmadakiler birazcık daha irrasyonelliği koruyor. Mesela A şıkkı şuradaki B bölü A ifadesine bakarsak kök kırk beş bölü e, kök beş demek aslında kök kırk beş bölü beştir. O da kök içerisinde dokuzdur. Dışarıya üç çıkıyor. Bu nedir? Rasyonel oluyor. Oluyor. Bize kimi soruyor? İrrasyonel olanı. Şimdi A yerine kök beş yazsam, B yerine de kök kırk beş yazsam. Bakın bu zaten dışarı çıkmıyor. Ee, kök kırk beşi de şu şekilde biraz uzatarak çözeyim. üçe böldüm on beş, üçe böldüm beş, beşe böldüm bir. Bunların ikisi arkadaş olduğu için üç olarak dışarı çıkıyor. üç, beş içeride kalıyor. üç kök beş. Burada da bir var. Toplama ve çıkarma yapılırken katları toplayıp çıkarıyorduk. O vakit dört kök beş oluyor. Bakın hala köklüdür. Dolayısıyla bu ifade irrasyonel oluyor. Sıradaki sorumuz karekök A eş artı sıfır tam yüzde doksan altı eşittir bir olduğuna göre A kaçtır? Şimdi bu soruyu şuraya taşıyalım. Kök A artı, bunu kesiri olarak yazalım. sıfır tam yüzde doksan altı yazdık, eşittir bir. Bu yüzde doksan altıyı yani doksan altı bölü yüzü diğer tarafa işaretini değiştirerek atarsak kök A eşittir Ee, bu yüz bölü yüz demektir. Veya yüz çarpı birden doksan altı, yüz çarpı bir yüz doksan altı çıkar. dört bölü yüzdür. Gençler, burada bir sayı var. Dışarı çıkmış. Bu içerideyken bir arkadaşı varmış ki dışarı çıkmış. Demek ki içerideyken şu kökün içerisinde aslında demek ki dört bölü yüz ile dört bölü yüz var ki dışarıya böyle çıkmış. Demek ki bu ikisinin çarpımı aslında A'nın kendisidir. A dediğimiz şey on altı bölü yüzde yüzün çarpımı da on bin oluyor. Demek bunu virgülü yazarsak sıfır tam sıfır sıfır on altı olur. sıfır tam on binde on altı. Tekrar ediyorum. dört bölü yüz çıktığına göre demek ki içeride bir arkadaşıyla beraberdir ki e, birleşip bu şekilde dışarı çıkmışlar. Yani içeride demek ki dört bölü yüz, dört bölü yüz var. Çarpsam A'nın yerine on altı bölü on bin, o da sıfır tam binde on altı oluyor. Ve sıradaki sorularımız ise bir kalem modelleri var. Kök yirmi yedi T L, kök kırk sekiz, kök yetmiş beş ve kök yüz T L olan dört tane kalem var. Her birisinin fiyatları bu şekilde yazılmış. Kök üç yüz T L'si bulunan Zübeyir yukarıdaki fiyatları verilen kalemlerden hangi ikisini alırsa parasının tamamını harcamış olur. Şimdi bakalım kalemlerin fiyatları ne kadardır? Burası dokuz çarpı üçten dokuz dışarıya üç çıkıyor. üç kök üç T L birinci kalemin fiyatı. on altı çarpı üçten dört kök üç T L oluyor. Burası da yirmi beş çarpı üçten yirmi beş dışarı beş kök burası içeride kalır. Ve otuz altı çarpı üçten altı olarak dışarı çıkıyor otuz altı. altı kök üç T L oluyor. Her bir kalemin fiyatı bu şekilde gördüğünüz gibi. Peki Zübeyir'in ne kadar parası var? Zübeyir'in kök içerisinde yüz çarpı üç kadar parası var. yüz de dışarıya on çıkıyor. Yani on kök on kök üç kadar parası var. Bunun, bu paranın tamamını harcaya, harcayacaksa hangi kalemleri alması gerekiyor? dört kök üç liralık ve altı kök üç liralık kalemleri alması gerekiyor. Onlar da iki ve dörttür. iki ve dört de burada var. Şu ikisini alırsa tüm parasını harcamış olur. iki üzeri on beş sayısının sekizde biri ile beş üzeri on üç sayısının beşte birinin çarpımı kaç basamaklı bir sayıdır? Şimdi sekizde bir, birini bulalım. iki üzeri on beşin bir bölü sekizi. Bu da bir var. iki üzeri on beş bölü sekiz oluyor. Aynı zamanda bu iki üzeri on beş bölü iki üzeri üç üslü sayılarda tabanlar aynı iken yukarıya bizzat yazarak gösteriyorum. İşaretini değiştiriyor okla. Demek ki iki üzeri on iki oluyor.
Bir sonraki beşli olan beş üzeri on üçün beşte biri demek bir bölü beş ile çarpmak demektir. Burada bir var. beş üzeri on üç bölü bir çarpı beşten beş. Burada da bir var. Şu bir yukarı gider. Eksi bir olur. beş üzeri on iki olur. Çarpımı diyor. Yani şu iki sayıyı çarpacağım. iki üzeri on iki çarpı beş üzeri on iki üslü sayılarda üstler aynı iken tabanlar çarpılır. on üzeri on iki oluyor. Bu kaç basamaklı bir sayıdır? Şöyle bir örnek yazayım. on üzeri iki yüzdür. üç basamaklıdır. on üzeri iki olunca üç basamaklı. on üzeri üç bindir. Bakın dört basamaklı. Burası üç olunca dört basamaklı. Demek ki bu sayı kaç basamaklıdır? on üç basamaklı olur. iki iken üç basamaklı, üç iken dört basamaklı. Şurası on iki iken on üç basamaklı olur diyoruz. Noktayı koyuyoruz. Bir sonraki sorularımız ise on üzeri eksi on üç bölü on üzeri eksi on yedi. Bunu şöyle kesirli yazsam sanırım işimi daha da kolaylaştırmış olurum. Bunu yukarıya işaret değiştirerek, bakın çıkarma lafını çok kullanmıyoruz. Daha çok işaret değiştirerek o vakit on üzeri eksi altı olur. Burada da bölü tabanlar aynı. Demek ki üstleri toplayacağız. Çarpımda on üzeri eksi sekiz oluyor. Bölmede tabanlar aynı iken yukarıya işaret değiştirerek artı sekizden on üzeri iki olur. Bu da yüz demektir. Bir sonraki sayımız, sorumuz ise iki yüz kök iki yüz karekök iki yüz elli sayısından büyük en e, küçük olabilir sayısından büyük en büyük. Bunu bir inceleyelim. Ee, acaba soruda bir hata var mı? Şimdi bunları bir karşılaştırmasını istiyor. Kök içerisinde iki yüz seksen dokuzdur. Kök içerisinde iki yüz elli altıdır. Yani on altı çarpı on altı. Kök içerisinde on beş çarpı on beş iki yüz yirmi beştir. Bu da on dört çarpı on dört yüz doksan altıdır. Demek ki bundan e, şu ifadenin ne olması gerekiyor? Küçük. Bunu ne yapıyoruz? Değiştiriyoruz. Küçük tam sayı. Bundan şuradan büyük olacak. Kök iki yüz elliden büyük olanlar şu iki sayıdır. Bunların da en küçüğünü istiyor olması gerekiyor. O da en küçüğü kök iki yüz elli altıdır. Yani cevabımız on altı oluyor.
Ve e, sıradaki sorularımız ise aşağıdaki sayılarda hangisinin çözümlemesinde sekiz çarpı on üzeri eksi üç terimi kullanılır? Sevgili gençler, burada bu e, yanında onun negatif kuvvetleri varsa bunlar kesir kısmından geliyor. Şuralardan gelmesi lazım. Bu da on üzeri eksi üç. Bakın burada sekizli bir şey yok. Dolayısıyla bu olamaz. Ne yapıyoruz? Çiziyoruz. Burada ise e, çözümlemeyi yaptığımızda iki çarpı on üzeri eksi bir. Çünkü bu onda birler basamağı. Şurası üç çarpı on üzeri eksi iki yüzde birler basamağı. Ancak şurası sekiz çarpı on üzeri eksi üç oluyor. Demek ki bizim cevabımız hangisi olacak? Şuradaki sayı olacak. Bir sonraki sorumuz A şehri ile B şehri arası iki yüz kilometredir. Gördüğünüz üzere çizilmiş bir yol modeli. Bu yol arasında asfaltlama çalışması yapan karayolları her gün beş üzeri beş metre yolu asfaltlamaktadır. Buna göre A ve B şehirleri arası asfaltlama çalışması kaç günde biter? Bu asfaltlama makinesidir. Her zamanki gibi bizim çizdiğimiz şekiller biraz aslından uzak gibi görünüyor ama bu kadarını hoş görün diyorum. Ee, bu kadar metre, bu kadar kilometre. Demek ki bu kilometreyi neye çevirmemiz lazım? Metreye çevirmemiz gerekiyor. Metreye çevirmek için bin ile çarpıyoruz. Yani iki yüz çarpı bin olması gerekiyor. Şincik e, her gün beş üzeri beş. Şöyle olsa aslında şöyle basit bir örnek üzerinden yaklaşmaya çalışalım. Diyelim ki kırk metre olsa her gün her gün beş metre yapsa ne diyeceğiz? sekiz günde biter. Yani kırkı beşe böleceğiz. sekiz gün diyeceğiz. Yani yolu günde yapılan işe bölmemiz gerekiyor. O vakit şurada gördüğünüz iki yüz çarpı bin ifadesini neye bölmemiz lazım? beş üzeri beşe. beş üzeri beş de aslında şu şekildedir. beş defa yan yana yazdım. Hepsini çarpsam zaman alacak. Onun için sadeleştirme yoluna gideceğim. Şurası beş ile sadeleşirse kırk olur. Bu e, bini beş ile sadeleştirirsem iki yüz olur. Şuraya şöyle bir temiz bir şekilde yazalım. Yukarıda kırk var ve iki yüz var. Bölü aşağıda da üç tane beşimiz kaldı. Bunlar birdir tabii ki. Şimdi şu e, kırk ile beşi sadeleştirirsem sekiz olur.
Bu iki yüz ile beşi sadeleştirirsem kırk olur. Bu beş ile şu kırkı sadeleştirirsem sekiz olur. sekiz çarpı sekiz demek ki altmış dört günde biter. Yolu bir günde yapılan işe böldük. Ne olursanız olun Bakiki'ye abone olun. Siz abone oldukça biz bu işe daha büyük bir keyifle sarılıp size ulaşmaya çalışacağız. Bundan şüpheniz olmasın. Bir sonraki dersimize kadar mutluluğunuz baki olsun.